Gelelim Oğlak burçlarına. Oğlak burçları. Zaten sizin yeni ayınız. Sizin yeni ayınızken demek ki ne oluyor? Mayıs ayına kadar bir kere sizin de şans, Başak Burcu gibi şans, kısmet, bereket ayağınıza geliyor. Değerlendirin. Kendinizle ilgili var olan, var olan problemleri çözebilmeniz için bilhassa iki bin on yedi, iki bin sekizden beri çektiğiniz kademe kademe o dönüşüm mücadelesi ile ilgili hayatınızın her alanını şifalandırabilmeniz için Mayıs ayına kadarki olan süreçte çok güzel etkiler alıyorsunuz. Şifa nedir? Şifa varsa cefa var demek. Bir cefanın şifası da var demek. Bunun için çok güzel açılar alırken siz de bunu bu hayatınızın her alanını etkileyen evinizi, işinizi, paranızı, eşinizi, arkadaşlarınızı, yolculuklarınızı, düşünme tarzınızı, her şeyinizi ilgilendiren konuyla alakalı sizi de tamamen atasal bilgiler de olabilir bunlar. Ee, bir çocuklarınızla, eğlence hayatınla ilgili de bir yerden olabilir. Aşk ve flörtlerle de alakalı bir yerden gelecek olan ani, beklenmedik bir şansla, kısmetle bütün hayatınızı etkileyen bir yenilik başlatıyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken, kandırılmamanız gereken yerde artık Allah'a kalmış. <laughs> Yakın çevre, kardeşler, kuzenler, paranız, paranızla alakalı bir durum. Burada yaptığınız e, yatırımlarınızda idealize ettiğiniz şeyle e, tahmin edemediğiniz bir yerlerden yaptığınız, yarım bıraktığınız sözleşmeler veya konuşmalar, anlaşmalarla alakalı yerden hayal kırıklığına uğrama ihtimali ne karşı dikkat edin ya da rüyalar yoluyla e, kendinizi kandırmamaya dikkat edin. Güzel bir yeni ay.